Hiç kimse yok kimsesiz, herkesin var bir kimsesi. Ben bugün kimsesiz kaldım, ey kimsesizler kimsesi. Evet, bu feryadımız kimsesizlerin kimsesinedir. Çaresizlik nedir bilir misiniz? Çaresizlik ne olduğunu bilmek isteyen Gazze'ye baksın. Acziyet, elden bir şey gelememe, çaresizlik, bunu en iyi öğrenmek isteyen Gazze'ye baksın. Gazze'deki anneyi dinlesin. Gazze'deki babanın gözüne baksın. Gazze'deki kardeşin hüznünü görsün. Bitmişlik mi? Tükenmişlik mi? İşte insanlığın Gazze'deki hali, Gazze'deki fotoğrafı. Gazze, insanlığın aynı zamanda bir aynası. İnsanlığın düşüş noktası esfel. Yani alaya yükselenlerle esfelde kalanların ayrışmış olduğu, ayrıştırıldığı mekandır Gazze. İnsanlığın utanç mahallidir Gazze. Gazze bir yandan Firavunların, Nemrutların, Şeddatların, Buhtun Nasırların, Kabillerin, Moğolların, Lenin ve Mao'nun birleşip zulüm yağdırmış olduğu mazlumlar yurdu, masumların diyarıdır Gazze. Evet, insanlık tarihi boyunca zalimlerin zulümlerinin birleştiği ortak noktadır zulüm olaraktan. İşte zulüm böyle olur dedirtecek derecede zulmün tarifinin adeta İsrail'in yapmasıyla Gazze'de tecessüm etmiş bir halidir yine Gazze. Gazze Allah'a şikayet kapısının açıldığı yerdir Gazze. Bir yandan bitmişliğin, bir yandan bitkinliğin, tükenmişliğin, çaresizliğin, acizliğin, kimsesizliğin, varlığın bitip de yokluğun, aydınlığın bitip de karanlığın başladığı yerdir Gazze. Evet, onun için öyle dedik. Hiç kimse yok kimsesiz. Herkesin var bir kimsesi. Ben bugün kimsesiz kaldım. Ey kimsesizler kimsesi. Evet, çaresizlik nedir bilir misiniz? Belki herkes az çok bilir ama ben acizane yeni yaşadığım için bir nebze, tam Gazze'deki gibi değil ama bir nebze çaresizliğin ne demek olduğunu altı Şubat depreminde bizzat gördüm, bizzat yaşadım. Ve Adıyaman'da hem kendi evimin hem de annemin evinin yıkılması üzerine hemen gittiğimde sabahından itibaren enkazı önünde bekledim. Annemin o yıkılan binadaki birinci kattaki enkazı önünde bekledim. Birinci kattaydı, ikinci kattaki iki tane genci çıkarttık. Aşağıya baktım, annemin yattığı oda görünüyor, koltuğu görünüyor, ortadaki halı görünüyor. Yan tarafta annem yatıyor. Seslendik fakat bir ses yok.
Şimdiki her sabah geliyorduk oraya, sabahleyin bekliyorduk, bekliyorduk. İki gün tabii bir şey yapılmadı. Biz kendi çabamızla bir şeyler yapmaya çalıştık. İki gün, üç gün, dört gün, beş gün, altı gün, yedi gün, sekiz gün. Her gün sabah geliyor ve akşam geç vakitte on iki sıralarında gidiyor. Bir ümitle sabah bir daha geliyor, bir çaresizlik içerisindeyiz. Bir yandan soğuk, yağmur. O imkansızlıklar içerisinde acaba diye, hayatından artık belli noktada ümidini kesince acaba tek parça çıkartabilir miyiz? Ümidiyle bu sefer ümit beslemeye, o çaresizlik içerisinde enkazın önünde beklemeye çalıştık. Sesleniyoruz, ses yok. İşte böyle bir çaresizlik içerisinde sekiz gün bekledik. O sırada sekiz gün sonra yurt dışından gelmiş olan Gürcistan ekibi, kendilerine de teşekkür ediyorum tekraren. Hakikaten ustalıkla yandan gedik açtılar. Hatta biz öbür taraftan epey yan odaya girmiştik ki ben orada yatıyordum. Onun yanındaki banyoya, onun yanındaki odaya, hatta mutfağa doğru kadar da gittik. Bir sonraki oda kolonların çökmesi neticesinde bir türlü girilememişti. İHA ekibinin de gayretiyle oraya kadar girildi ancak bizzat yattığı odaya girilememişti. Demek istediğim, o Gürcistan ekibinin yandan bir gedik açması neticesinde annemi tek parça olaraktan kurtarmış olduk. Hem ona hem tüm şehitlerimize Allah rahmet eylesin. İşte orada o sekiz gün boyunca o çaresizliği bir nebze yaşadık. İşte evet, Gazze'nin yanında bu belki hiçbir şey değil. O depremdeki herkes az çok bir çaresizlik içerisinde, bir koşturmaca, ne yapacağını bilemezlik içerisinde koşturdu. O çaresizlik içerisinde elinden bir şey gelmiyor. Tam bir acziyetin yaşanmış olduğu son doruk nokta. Çaresizliğin, kimsesizliğin, evet zaman içerisinde Allah razı olsun. O kimseler geldi. O kimseler geldi, o kimseler el attı. Herkes bir şeyler yaptı şüphesiz. Allah hepsinden de razı olsun. Ama bizim bir şeyler adeta yapmaya çalışırken yapamayışımız. İşte o acziyet ve çaresizlik var ya, işte bir nebze onu yaşadım. Depremde az çok herkes bunu yaşadı. Yine şairin Avni mahlasıyla Fatih'in ifade ettiği gibi. Kimse aradığım yollarda kimsesizlik kimsem oldu. Dinsin artık hicranın cana. Kimse aradığım yollar kimsesiz kimselerle doldu. Evet, bizim de nidamız, yalvarış ve yakarışımız o. Ey kimsesizlerin kimsesi, gariplerin sığınağı yüce Allah'ım.
Yetimleri, öksüzleri, garipleri, kimsesizleri, mahzun ve boynu bükük bırakma. Onlara yardım elini uzat. Müşfik ve hayır sahibi kullarını eksik etme. Özellikle ve özellikle hasseten başta Gazze'deki kardeşlerimiz için. Ey kimsesizlerin kimsesi, gariplerin sığınağı yüce Allah'ım. Allah'ım, kimsesiz kimse yok. Herkesin var kimsesi. Kimsesiz kaldık, medet. Ey kimsesizler kimsesi. KİMSESİZLERİN kimsesine bu feryadımızı, bu nidamızı arz ediyoruz. Rabbim kabul buyursun. Aminlerle beraber inşallah bir külliyet kesbetmiş olsun. Bu arada, bu duanın akabinde de bir tehlikeye daha dikkat çekmek istiyorum. O tehlike, ondan da geri olmayacak bir tehlike ki asıl hedefteki tehlike. Bugün tarihe tarih, not düşmek itibariyle şunu ifade ederim ki, bugün yirmi yedi Ağustos iki bin yirmi dört Salı günü. Dün bir video çekmiştim. yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi dört tarihi itibarıyla Gazze'de acı ve gözyaşı başlığı altında. Bu, bununla ilgili dikkat çekmiş olduğum noktayı daha önce de altı Ağustos'ta da İsrail'in hedefi Mescid-i Aksa, amaç Süleyman Mabedi diye yine bir tehlikeye dikkat çekmiştim. İşte bunu dün yine hatırlattım. Yani İsrail'in asıl hedefinin Mescid-i Aksa, Kudüs'ü yıkmak oldu. bin dokuz yüz altmış sekizden beri bunu tespitler nokta com'da da sitemde de bunu yazdım. Dediğim gibi dün aynı şekilde bunu bir video olarak da çektim. Gazze'de acı ve gözyaşı başlığı altında. bin dokuz yüz altmış sekizden beri İsrail sürekli bir kazı bahanesiyle Mescid-i Aksa'nın altını oyuyor. Amaç Mescid-i Aksa'yı yıkıp altında kendileri için de kutsal bilinen Süleyman Mabedi'ni ortaya çıkartmaktır. Yine tarihe bu manada dikkat çekmek, bir tehlikeye dikkat çekmek amacıyla yine şunu ifade edeyim ki, dün o videoyu çektikten sonra şöyle bir haberlere bakayım dedim. Evet, belki herkes de az çok duydu. Haberlerde aynen şu vardı. İsrail'in aşırı sağcı Ulusal Güvenlik Bakanı Itamar Ben-Gvir, işgal altındaki Doğu Kudüs'te yer alan Mescid-i Aksa'da bir sinagog inşa etmek istediğini söyledi. Videoyu çektikten sonra haberlerde bunu görünce yine hakikaten o tehlikenin gittikçe yaklaştığını gördüm. Ve şu daha önce hatırlarsınız, bir ay kadar önce İran üç yüzün üzerinde İsrail'e füze gönderdi. Evet, yani inşallah ne kadar isabet aldı o meselelere girmeyeceğim. O zaman da bende bir korku oluştu.
İkincisi sebebini söyleyeceğim. Geçen günler yine Hizbullah üç yüz kırk tane aynı şekilde İsrail'e füze gönderdi. Ondan da yine korktum. Korkumu söyleyeceğim. Arkasından İsrail yüz tane uçak Lübnan'a, değişik yerlere artık zaten gönderiyor onu. Gönderdiğinde ve hala o korkum devam ediyor. O korkum şu. Allah korusun ola ki zaten bir bahane arandığı içindir ki Kudüs'ü yıkmakta. Aa, İran bir füze gönderirken vay be yanlışlıkla birincisi, birisi Mescid-i Aksa'ya, Hizbullah'ın gönderdiği Mescid-i Aksa'ya. İran Gazze'yi bombalarken Hizbullah'ı İran'ı tam bombalarken yanlışlıkla bir tane bomba gitti Mescid-i Aksa'ya düştü. Adamların hainane niyeti bu oldukları için bunu yapmaktan hiçbir zaman için çekinmezler. İşte dediğim gibi dünkü videoyu çektikten sonra haberlere baktığımda o tehlikeyi gördüm. İsrail'in aşırı sağcı Ulusal Güvenlik Bakanı Itamar Ben-Gvir, işgal altındaki Doğu Kudüs'te yer alan Mescid-i Aksa'da bir sinagog inşa etmek istediğini söyledi. İşte yetmiş altı ve iki bin yirmi dört ve altmış sekiz. O zamandan beri sürekli bir şekilde bir kazı yapma bahanesiyle Mescid-i Aksa'nın altını oyuyor. Biz şunu bekliyorduk, işte tam böyle şey yaparken, kazı yaparken aa birden altı boşlukta kalmış, birden yıkıldı. Niyet hainane niyet bu olduğu için buna dikkat çekiyorum. Dün hemen Dışişleri Bakanlığımız tabiri caizse bir ultimatom çekerekten Kudüs bizim kırmızı çizgimiz dedi. Farklı yerlerden de ses geldi ama bu hainler, bu hainler elbette ki bu hıyanetlerini gerçekleştirmek için, gerçi bahaneye gerek yok ama bunlar bahanesiz de bir şekilde Mescid-i Aksa'yı yıkma niyetinde olduklarını, böyle bir hainane durum içerisinde olduklarını böylece buradan da bu tehlikeye de dikkat çekerek hatırlatmış olayım. Cenab-ı Hak ehli imana güç kuvvet versin. Kimsesizlerin Rabbim kimsesi olsun. O onu ifade ediyor Rabbimize yine son duamız olarak diyoruz ki Allah'ım kimsesiz kimse yok. Herkesin var kimsesi. Kimsesiz kaldık medet. Ey kimsesizler kimsesi.